Hepinize merhaba arkadaşlar, bir videomda hoş geldiniz. Sizinle bugün Kamyon Simülatör 2021 Rize İstanbul yolculuğunun devam bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Videoma geçmeden önce arkadaşlar, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmadıysanız videomu beğenip bildirimleri de açarsanız yeni gelecek videoları kaçırmamış olur. İ butonuna basarak da eski videolara ulaşabilirsiniz diyorum. Ve hep birlikte videomuza başlayalım. Bakayım arabalara mı şöyle yandan yanaşayım.
En çok dinlenen türküler Ela Pro sahnede.
Erzincan'dan Kemah'tan tello kurban tello can. Yar gelir oynamaktan tello kurban Tello can. Kız parmağın ağrımış, tello kurban tello can. Zil çalıp oynamaktan, tello kurban tello can. Oy tello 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 kurban tello can. Yar tello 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 kurban tello can. Tello Malatya'dan Sivas'tan, tello kurban tello can. Yar gelir oynamaktan, tello kurban tello can. Kolumda can kalmadı, tello kurban tello can. Def çalıp oynamaktan. Oy tello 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 kurban tello can.
İyi ki var, iyi ki var, iyi ki getir var, halleder, getir halleder. Kapına da gelebilir zaman.
Oy tello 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 kurban tello can. Yar tello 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 kurban tello can.
Tut ağacı boyunca, tut yemedim doyunca. Tut ağacı boyunca, tut yemedim doyunca. Yarı halvette gördüm, danışmadım doyunca. Yarı halvette gördüm ay can ay can, danışmadım doyunca. Benim balam kime neyler, kuzu balam kime neyler? Benim balam ay balam, yar körpe balam ay balam. Gedirdim yavaş yavaş, ayağıma değdi taş. Gedirdim yavaş yavaş, ayağıma değdi taş. Senden mənə yar olmaz, gel olaq bacı kardeş. Senden mənə yar olmaz ay can ay can, gel olaq bacı kardeş. Benim balam kime neyler, kuzu balam kime neyler? Benim balam ay balam, yar körpe balam ay balam.
Kocaeli'nde ayıracağız. Tamam. Çünkü şuradan Kocaeli'nden şöyle şuraya, o oradan şuraya, şuradan oraya, tam öyle yapacağız.
Benim balam ay balam, yar körpe balam.
Kestim mi?
Ay bala.
Gül dibine har düştü, ötüşün kuşlar ötüşün, ötüşün kuşlar ötüşün. Gül dibine har düştü, ötüşün kuşlar ötüşün, ötüşün kuşlar ötüşün. Bülbüle şivan düştü, ötüşün kuşlar ötüşün, ötüşün kuşlar ötüşün. Bülbüle şivan düştü, ötüşün kuşlar ötüşün, ötüşün kuşlar ötüşün.
Ben o yardan ayrıldım, ötüşün kuşlar ötüşün, ötüşün kuşlar ötüşün. Ben o yardan ayrıldım, ötüşün kuşlar ötüşün, ötüşün kuşlar ötüşün.
Gönlüme güman düştü, ötüşün kuşlar ötüşün, ötüşün kuşlar ötüşün. Gönlüme güman düştü, ötüşün kuşlar ötüşün, ötüşün kuşlar ötüşün.
Bağa girdim gül açmış, ötüşün kuşlar ötüşün, ötüşün kuşlar ötüşün.
Doğru, şuraya kadar gideceğim. Ondan sonra ayrılacağım. Tamam. Ama ben şeye gideceğim ya ilk önce.
Bağa girdim gül açmış, ötüşün kuşlar ötüşün, ötüşün kuşlar ötüşün.
Burada. Aa, çok uzak ama ya. Yapacak bir şey yok ya.
Güle bülbül dolaşmış, ötüşün kuşlar ötüşün, ötüşün kuşlar ötüşün. Güle bülbül dolaşmış, ötüşün kuşlar ötüşün, ötüşün kuşlar ötüşün.
Neyse arkadaşlar, şeye gideceğiz şimdilik. Kocaeli'ye. Kocaeli'nin ilerisine bir tane yemek istasyonu var. Orada biraz dinleniriz.
Eğildim koparmaya, ötüşün kuşlar ötüşün, ötüşün kuşlar ötüşün.
Hadi yapma.
Eğildim koparmaya, ötüşün kuşlar ötüşün, ötüşün kuşlar ötüşün.
Bak gidemiyor. Gidemiyorum, hayır. Bu yapılmaz bana ya.
Gül dikene dolaşmış, ötüşün kuşlar ötüşün, ötüşün kuşlar ötüşün. Gül dikene dolaşmış, ötüşün kuşlar ötüşün, ötüşün kuşlar ötüşün.
Evet arkadaşlar, yolda giderken lastik patladı. Nasıl bir rastlantıysa. Lastik olma yolda. Kim bağırıyor? Hocam lastik patladı. Yok, yaptı yaptı. Yola devam. Evet, ben niye koşuyorum? Çok garip. Neyse gidelim. Sanki içimden biz oyunda yağmur yağacak. Tam da bunu derken arkadaşlar.
Keklik gibi kanadımı süzmedim. Murad alıp doya doya gezmedim. Bu kara yazıyı kendi
Evet arkadaşlar, böylece bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Dediğim gibi kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videomu da beğenmeyi unutmadıysanız videomu beğenip bildirimleri de açarsanız yeni gelecek videolar kaçırmamış olur. İ butona basarak da eski videolara ulaşabilirsiniz diyorum. Bir dahaki videoma görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.